Periyodik sistemi artan atom kütlelerine göre sıralayan bilim insanı hangisidir demiş. Thomson atom modeli buluyordu. Moseley atom numaralarına göre sıralamaktadır. Dalton atom modelini bulmuştu. Chadwick nötronu bulan kişidir. Mendeleyev atom kütlelerine göre sıralayan kişinin birisidir. Günümüzde kullandığımız artan atom numaralarına göre sıralanan periyodik sistem aşağıdaki bilim insanlarından hangisi tarafından atılmıştır? Bohr dediğimiz adam atom modeli buluyordu. Moseley bulan kişidir. Mendeleyev dediğimiz kişi artan atom numaralarına göre bulmamıştır. Atom kütlelerine göre bulmuştur. Goldstein dediğimiz hiçbir alakası yok. Protonu bulmuştur. Dalton siyah bilardo topunu bulan kişiydi ve atom modeliydi. Cevabımız B şıkkı. Periyodik sistemdeki yatay sıralara periyot, dikey sütunlara ise grup adı verilmektedir. Cevabımız A şıkkıdır. Yaptığı X ışınları deneyiyle artan atom numaralarını bulup atom numaralarına göre sıralayan bilim insanı kimdir demiş. Dalton siyah bilardo topuydu. Bohr dediğimiz yörünge modelini bulan kişidir. Mendeleyev dediğimiz kişi artan atom kütlelerine göre sıralamıştı. Thomson atom modeliydi. Moseley dediğimiz adam bunu bulan kişidir. Modern periyodik sistemde bazı grupların özel adları vardır. Toprak alkali metal grubu hangisidir dediğinde toprak alkali metal grubumuz 2A grubudur. Cevabımız B. Aşağıdaki gruplardan özel adı yanlış verilmiştir. 1A alkali metal doğrudur. 4A grubu karbon grubu olması lazım. Toprak metali 3A grubudur. Yanlış verilmiş. 5A azot grubudur, doğru. Halojen 7A grubudur, doğru. 8A soy gazdır, doğrudur. Cevabımız B şıkkı. Modern periyodik sistemle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Birinci periyotta iki element vardır demesi lazım. Hidrojen ve helyum elementleri. Birinci ifade yanlış. İlk 3 periyotta yalnızca A grubu elementleri vardır. Evet, dördüncü periyottan itibaren B grupları gelecektir. Doğru. B grubu elementlerine geçiş metali denir. Doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır. Periyodik sistemle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Periyodik sistemde toplam 18 adet grup vardır. Doğrudur. Yatay sıralara periyot, dikey sütunlara grup denir. Doğru. Toplamda 8 tane periyot değil 7 tane periyot vardır. Artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Doğrudur. Cevabımız D şıkkı. Proton sayısı 19 olan potasyumun yerini bulun demiş. 19'un elektron dizilimini yaparsak 2'ye 8'e 8'e 1'dir. 4 katman içerdiğinden dolayı 4. periyot ve son katmanında 1 elektron içerdiğinden dolayı 1A grubudur. 3A grubunda yer alır. Son katmanında 3 elektron içermesi lazım. Bu 1, bu 2, bu 8, 8A grubu, 1, 1A grubu, 3A grubu olduğu için cevabımız E şıkkı. Yukarıdaki katman elektron dizilimi verilen elementlerden hangisi aynı grupta yer alır? 2'ye 8'e 1, 1A grubunda yer alır. 2'ye 8'e 8'e 2, 2A grubunda. 2'ye 8'e 3, 3A grubu. 2'ye 8'e 8'e 1, 1A grubunda olduğundan Y ile 1A grubu X ile T birbirine ortak olduğundan cevabımız B şıkkıdır.
Değerlik elektron sayısı 3, periyot numarası 2 olan demiş. Yani 2'ye 3 olacağından atom numarası toplamı 5 yapacaktır.